Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Mmm dedi. Şunu indirsem mideye. Karanlık ormanın içinde biraz daha ilerle. Takıl cin gibi zeki farenin peşine. Gör bak başına neler gelecek. Baykuşla, yılanla ve karnı acıkmış yayazulayla nasıl baş edecek? Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Mmm dedi, şunu indirsem mideye. Tatlı fare, minik fındık, nereye gidiyorsun böyle? Yerin altındaki evime buyur, yemek yiyelim birlikte. Ah ne kadar naziksin tilki amca. Gelemem ama. Çünkü yemek için söz verdim bir yayazulaya. Yayazula mı? Hoppala. Neymiş bakayım bu yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten yayazulayı duymadın mı daha? Ağzından uzanır dışarı korkunç kıvrık dişi ve korkunçtur pençeleri. Açtı mı çenesini gözükür korkunç dişleri. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, kayaların yanında. En sevdiği yemeği yapacakmış tilki fırında. Tilki fırında mı? Aman bana müsaade, biraz işim vardı. Kendine iyi bak tatlı fare, dedi tilki ve tabanları yağladı. Şu saf tilkiye de bakın. Bilmiyor herhalde zavallı dünyada yayazula diye bir yaratık olmadığını. Minik fındık faresi yürümeye devam etti karanlık ormanın içinde. Baykuş gördü fareyi. Mmm dedi, şunu indirsem mideye. Tatlı fare, minik fındık, nereye gidiyorsun böyle? Ağacın tepesindeki evime buyur, çay içelim birlikte. Ah ne kadar kibarsın baykuş teyze. Gelemem ama. Çünkü çay için söz verdim bir yayazulaya. Yayazula mı? Hoppala, neymiş bakayım bu yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten yayazulayı duymadın mı daha? Eğri büğrü dizleri ve kıvrık uzun tırnakları, burnunun ucunda koca bir sivilce, içi zehir dolu. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, derenin kenarında. Baykuşlu dondurma da ikram edecek çayın yanında. Baykuşlu dondurma mı? Hu hu, puhu! Kendine iyi bak tatlı fare, dedi baykuş, ağacın tepesine uçtu. Şu saf baykuşa da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı dünyada yayazula diye bir yaratık olmadığını. Minik fındık faresi yürümeye devam etti karanlık ormanın içinde. Yılan gördü fareyi. Mmm dedi, şunu indirsem mideye. Tatlı fare, minik fındık, nereye gidiyorsun böyle? Bak ziyafet veriyorum küçük evimde. Haydi buyur, gidelim birlikte. Ah ne kadar cana yakınsın yılan abi. Gelemem ama. Ziyafete davetliyim Yayazula'nın konağında.
Yayazula mı? Hoppala! Neymiş bakayım bu Yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten Yayazula'yı duymadın mı daha? Turuncudur gözleri, kapkara sarkar dili, tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, gölün kıyısında. En sevdiği yemeği yapacak, yılan kavurma. Yılan kavurma mı? Tüh, geç kaldım, kaçmam gerek. Kendine iyi bak tatlı fare, dedi yılan, ok gibi uzaklaştı sürünerek. Şu saf yılana da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı dünyada Yayazula diye bir yaratık olmadığını. <gasps> Kim bu gelen korkunç yaratık? Ne korkunç pençeleri. <gasps> Açtı çenesini, gözüktü korkunç dişleri. Upuzun kıvrık tırnakları, eğri büğrü dizleri. Burnunun ucunda koca bir sivilce. Tabii o da zehirli. Gözleri turuncu, sarkmış dışarı kapkara dili. Tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri. Hayır! Olamaz! Yardım edin bana! İnanamıyorum, geldi işte Yayazula. En sevdiğim yemek gelmiş ayağıma, dedi Yayazula. Bayılırım fareli domatesli karışık tostun tadına. Demek beni seviyorsun, dedi fındık faresi. Kulağını aç, duy ağzından çıkanı. Bulamazsın benden daha korkuncunu, dolaşsan tüm bu ormanı. İnanmıyorsan takıl peşime. Anla gerçekleri, seyret beni görünce sıvışıp gidenleri. Tamam, dedi Yayazula kırılarak kahkahadan. Düş bakalım önüme, geliyorum arkandan. Yürüdüler, yürüdüler, birden durdu Yayazula. Dedi, bir hışırtı duydum otların arasında. Yılandır o, dedi fare. Vay, ne haber yılan, çekil ayak altından. Yayazula'yı gören yılanın bir anda pörtledi gözleri korkudan. Vay başıma gelenler, dedi. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi kaydı küçük evinin içine. Gördün mü, dedi fare. Demedim mi ben sana? Gerçekten inanılmaz diye söylendi Yayazula. Yürüdüler, yürüdüler, birden durdu Yayazula. Dedi, bir kuş sesi duydum şu dalların arasında. Baykuştur o, dedi fare. Vay, ne haber baykuş? Yıkıl çabuk karşımdan. Yayazula'yı gören baykuşun bir anda pörtledi gözleri korkudan. Eyvah, yandık. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi havalandı ağacın tepesindeki evine. Gördün mü, dedi fare. Demedim mi ben sana? Ağzım açık kaldı diye söylendi Yayazula. Yürüdüler, yürüdüler, birden durdu Yayazula. Dedi, ayak sesleri duydum şu karşımızdaki patikada.
Tilkidir o, dedi fare. Vay, ne haber tilki? Hemen çekil yolumdan. Yayazula'yı gören tilkinin bir anda pörtledi gözleri korkudan. İmdat, yetişin, kendine iyi bak tatlı fare. Ve ok gibi sıvıştı yerin altındaki evine. Ne haber Yayazula, dedi fındık faresi. Gördün mü? Bu ormanda herkesin kopar benden ödü. Ama aç fare oynamaz demişler. Başladı karnım guruldamaya. Benim en sevdiğim yemek de yayazula kavurma. Yayazula kavurma mı? Diye haykırdı. Sonra topaç gibi döndü yayazula ve tabanları yağladı. Karanlık ormanın içinde korku bitmiş, huzur geri gelmişti. Bir fındık buldu minik fare. Şunu bir indirsem mideye. Başladı kemirmeye. Tadı çok güzeldi.